Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. PC Building Simulator oyununa devam ediyoruz. En son işte birkaç tane kasa yapmıştık. 1.5K paramız oldu arkadaşlar. Bir önceki videolarda arkadaşlar kasma olmuştur büyük ihtimalle. Onun için kusura bakmayın. Bu videoda belki az bir şey olabilir. Yavaş yavaş düzeltmeye çalışıyorum. Bilgisayarda biraz sıkıntı var ya da OBS programında sıkıntı var. Anlamadığım şeyler vardı. Onları düzeltmeye başlıyorum yavaştan. Şimdi ben yattım daha deminden. Şunları bir alalım. Run 3D Mark neymiş acaba ya, merak ettim bak bunların hepsini. Sipariş ver abicim. Acaba bunlar ne diyor? Bir tane 16 GB RAM alacağım. Onu bir şey yapalım da. Aga buna termal macun süreceğiz. İşte 3D Mark'ı yükleyecekmişiz herhalde. Buna da işte 600'ü şey mi yapacağız? Bir şey yapacakmışız. Ya 600 ya da 600'ün daha üstünü yükselteceğiz. Burada da anakartı değiştir diyor. Bir yat. Aa dur lan. Yatmadan önce şey yapalım ya, pardon. Gir şuna. 16 GB RAM alalım buna. Hemen hızlıca gelsin işte bu 4 GB. 8, 16 GB. Abi kaçar şey sormuyor, tamam. O zaman en ucuzunu verelim işte. Bunda siparişi ver. Bir hemen yatalım bakalım ne zamana gelecekmiş. Ha. Dur lan. Burada ha tamam. Bu hemen geldi, al bunu abi. Şimdi hangisi RAM'di? Bu RAM. Al abi bunu. RAM'i hemen bir yapalım hızlıca. Şöyle çıkart çıkart hadi. Bunu başardık. Abi kasa çok güzel ya. Biz ne yapacaktık? RAM çıkartacaktık. Abi RAM'leri bildiğiniz gibi çöküyorum. Kaç GB lan o? 8 GB mıydı? 8 GB RAM var. Abi güzel ya. Ha tamam, bunu taktık. Kasayı takalım hemen. Abi kasa nerede? Ha burada. Belki yeni yeni şeyler alabiliriz. Belki ya adam işlemci falan değiştirin hiç demiyor ya. Ben işlemci şey yapmak istiyorum. Şöyle biraz uzaklaşalım. Şu kabloları takalım. Kabloları da taktım mı tamamdır. Şimdi çalıştırmaya başlayalım. Üf. Ekran kartına bak nasıl ışıkları yanıyor. Bu tamam o zaman. Tamamdır. Şunu o zaman hemen çıkartalım. Ya keşke başka şeyler de yaptıysa ya. Sürekli RAM çıkart. Şunu yap bunu yap. Ama yeni yeni şeyler geldi bakın yani. Bunu buraya koy. Şimdi burada ne diyordu? Anakart değiştir diyordu herhalde. Ya var ya, İngilizcesizliğin gözü kör olsun ya. Bak yine onu çıkartmadık. Şimdi ekran kartını değiştirin diyor. Anakart değiştirmiyor diyor lan. Anakart herhalde ya. Aga anakartı değiştirin diyor maalesef. Şimdi bunların hepsini biz çıkartacağız. Abi ben bunların hepsini nasıl çıkartacağım ya? Bir de yanlış yapıyormuşuz. Şu kabloların hepsi böyle teker teker çıkacak. Dur la. Bu çıkacak. Bu çıkacak, başka. Bunları da mı çıkartacağız? Oho. Biz bunu resmen böyle komple söküp çıkartıyoruz.
Hah, tamamdır. Abi bunlar da doğru, bunların vidaları var. Adamlar her şeyi düşünmüş ya. Nerede şu vida var, bu var. Abi bu kadar fazla koymasaydınız var. 4 tane yeterdi. Hah, tamamdır. Şimdi anakart lan, dur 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 dur. Abi ESC'yi tıklayınca geri gidiyor. ESC'yi tıklamayalım lütfen. Şunları çıkart. Yeter benim için. Hah, tamamdır. Şimdi ne yapacaktık? Ekran kartı. Nereden giriyorduk lan şuraya? Buradan mı giriyorduk? Ha, buradan giriyoruz. Şimdi bu kasa şey nerede? Ha, bu bozulmuş. Bunun aynısını verelim bir tane. H170 anakart. H170 anakart. Anakartlar nerede lan? Ha, burada. H170 Plus mıydı? Neyse ya, bunu ver. Sonra başka ne sipariş verecektik? Bir bakalım onları da. Bunu da ver abicim. Sen o zaman seni bir şöyle bir alalım. Şuraya bir yere. Termal macun vardı bir tane. Bunu boş ver. Buna termal macun sürülecek. Bunu alalım. Abi neden benim böyle kasam yok? Neden? Şimdi ilk bunu çıkartacağız kardeş. Sonra bunu çıkart şunu da. Ne yapacaksın termal macunu ya? Al. Yaptım, oldu mu? Şimdi Run 3D Mark diyor. Şimdi o ne acaba? Kapat abi, tamam. Acaba bu kabloları taksam bir şey olur mu lan? Şu an korkuyorum ama. Vallahi korkuyorum. İnşallah bozulmaz. Bozulursa bir de bize girer biraz. Büyük ihtimalle çalışmayacak da bunu nasıl kapatacağız? Kapanmıyor abi. Bu ne lan? Abi ne biçim bir şeyim varmış. USB takın diyor. Ha, takmadık değil mi lan? Lan. Neyse bunu yaptık. Kapat şunu. Heh, kapandı, tamamdır. Install de PC şeyi. Nerede bu? Hangisi lan acaba? Budur herhalde. İnşallah budur. Kablo. Şunu tak. Bunu da buraya tak, tamamdır. İlk yerlerini gösteriyor. Yoksa naneyi yemiştik. Yapamazdık. Bu doktor herhalde, baksana. Run 3D Mark ne abi? Bu mu? Işık da olabilir. Abi restart atmasak. Ha, atmamız gerekiyor herhalde. Aa, bu lan bu. Tamam bunu buldum. Onu yüklemeyecektik ama olsun. Neyse. 3D Mark bulduk abi. Abi tamam, at at. At, beleşe şey yapıyoruz. Ama daha baksana şey yapmamış gözüküyor. Aç abi bunu. Yap bakalım. Ne işe yarıyorsa artık. FPS mi ölçüyor? Bir şeyler oluyor lan. Ne oluyor acaba ya? Abi adamın bilgisayarı çok kötü herhalde, baksana. 5 FPS alıyor şu an. Tamamdır, yaptık abi. Değil mi, yaptık? Nasıl yapmadık be? Bunları tıkla, belki bir şey yapıyoruzdur.
Abi çalıştırın dedi, çalıştırdık işte. Aga bitti sonunda ya. Ve 30 saniye bir dakika mı ne sürdü? Bitti değil mi ablacım? Bakayım, aynen tamamdır. Al bunu direkt. Dur lan, kapağını kapatmadık. Şöyle gir. İnşallah bir daha 3D mark yoktur ya. Bir tane daha var ama ondan sonra ne olur başka olmasın. Abi sıkıntılı ya. Böyle bir dakika boyunca bekliyorsun. Bunda ne yapacaktık? Ekran kartı olacaktı. Bunda da 3D mark. Da bunda bir şey diyor. Neyse bunu da halletmeye çalışalım. Ama bu arada şu RAM'i şey yap. Başka ne vardı? Ekran kartı yeniliyor diyordu. Bu değil. Bu da değil. Bu da tamam. Başka var mı? Yok herhalde. Aa, level atladık. Bir şeyler geldi yine. Tamamdır. İyi, güzel güzel. Şimdi geri bakalım şuna. Bu ne istiyor? Abi bunun ikisine de bir şey yükleyeceğiz herhalde. Çünkü yükleyin diyor ya. Şöyle kabloları bir takalım. Belki buluruz bir şeyler de. Abi ne yükleyeceğiz ben hala anlamadım. Hani oyun biraz gösterse güzel olacak da. Göstermiyor işte. Ne diyordu bu? Ha, USB'yi yerine takmadık. Gir şunu abi. Bu USB'yi sürekli takacağız herhalde. Şimdi 600 bir şeylerle bir şeyler yükleyin dedi. İlk bir şunu yapalım. Hayda, hata verdi. Problem dedi, bir şey dedi. Bir şeyler dedi işte. Abi ne oldu şimdi? Enter'a bir şeyler bir şeyler tıkla. Remove. Abi ne yapacağım? Abi kaldı böyle. Çıkart, bir daha tak, bir dakika. Aa bunu. Bir daha tak bakalım. Ne olacak? Bu arada şöyle diyelim. Bunun kablosunu bir çıkart. Boş ver onu. Bu da power nerede? Şu arkada mı? Abi şu şeyleri çıkart. Power şeyi yükselteceğiz herhalde. Ama nerede power? Abi bunun power yok mu şimdi? Hah burada, tamamdır. Tamam buldum. Çıkart şunu da. Şunu da çıkart. Oo, bu kadar bir de mi çıkacak şimdi? Hah tamam. Bunu da çıkart lan. Oğlum ben oraya nasıl geçeceğim? Hah tamamdır. Al şunu şunu. Nerede lan o? Burada ha. 600 veya 600 üstü yükleyin dedi. Biz 600 alalım, tamam mı? Nerede o? 600. Hah burada. Bunu da sipariş ver. İkisini bir sipariş verelim abi. Şimdi direkt yatmaya gidelim. Başka şeyimiz yoktu herhalde. Günü bitir abi. İşine dön. Eşyalarım yine gelmedi. Çok güzel. Ne zaman gelecek bu eşyalarım? Oho, daha çok var. Bu ne diyor abi? Dur dur. Al şunu. Koy buraya. İyi, bunun işi kolay. Sadece tozu temizleyeceğiz. Başka da bir şey yok. Bir de PC'yi açacağız. Bitti. Hah iyi iyi. Tamam, temizledik. Kasayı hemen bir takalım. Kasayı da taktığımıza göre şimdi bir kabloları takalım. Ya arada sırada yine böyle şeyler oluyor ama böyle bazen dokunamıyorum. Küçücük yapmışlar. Abi uzun tıklamak sıkıntı. Başka bir kablo kalmadı ama işte tabii ki de şunda bir şey yapalım.
Şöyle. Tamamdır. Bu PC de tamam. Yine böyle sürekli bir yatacağız, bir şeyler yapacağız. Ya şimdi bunun eşyası gelecek. Bunun da eşyası gelecek diye biliyorum. Aynen. Bu PC de tamam. Tamamdır. Gir abi şuraya. Mail gelmiş lan yine. Bir ton. Oo, işler gelmiş. Abi bu işler şimdi sıkıntı ya. Ver bunu. Bununla virüs temizleyeceğiz. Tamam. Al bunu. Bunu da RAM falan gelecek. Al bunu da. Bunu kabul edelim. Tamam, bunu da kabul edelim. Başka iş. Aslında bunu kabul etmesek şimdilik iyi olur. Bir yatalım. Oo. Şimdi bunu sadece virüs şey yapacak. Temizleyeceğiz. Başka da bir şey yok. Kablolarını takalım o zaman sadece. Hem şu an yerimiz de yok abi. Eşyalar da bir gelmesi gerekiyor. Eşyalar bir daha yattığımızda gelecek. Orada terabayt falan bir şeyler diyor. Herhalde hard disk alacağız. Oo, ışıklı. Sonunda ışıklı kasa geldi be. Bu temizlenecek mi abi? Oh be, bir tane vidalı. Ben bunu temizlemem. Temizleme falan demiyor. Kapat abi. Hayır, işim olmayan şeyi niye yapayım ki? Gir abi şuna. Yine takmadık şu şeyi ya. Bu ara sürekli bunu unutuyorum. Heh. Yükle abi bunu. Aynen kardeşim. Reset at. Tamamlandıysa neyse, tamamlanmamış. Abi bir tane daha bir şey geldi iş. Oo, bu ne abi? Burada birkaç tanesini yapmamız gerekiyor. Tamam mı? Tamam değil. Virüsleri temizle. Bu tamam. Koy bunu. O virüs şeyi nerede? Tamam. Bunu gönder abi. Şimdi 16 GB RAM. Dur bakayım. Şimdi buna 1.5 TB şey alacağız. Hafıza kartı mıdır artık, hard disk midir ne, onu alacağız. Abi 1.5 TB yok bu arada. Abi 1 TB diye sipariş versek hadi 2 TB olsun ya. Hadi benden mi olsun? Yok lan, benden olmasın. 1 TB verelim. Siparişi ver. Burada yine mail gelmiş. İyi iş değil. Yat abi. Sonunda eşyalarım gelecek. Bak 1 TB falan baya... Lan! Eşyalarım yine gelmedi kardeş. Şunu al bari temizle. Bu temizlenecek abi. Ne... Oo, güzel güzel. Yine bir tane. Bunu da taktık mı? Başlat abi. Bu da ışıklı. Işık kasalar güzeldir. Şimdi ne diyor? 16 GB RAM var diyor. Onu sipariş verdik. Bu da tamam, ilk bunu yapacağız. Bu da gelecek. Bu da gelecek. Bu neymiş?
Bu da gelecek. İnşallah az vermemişizdir. Bunu da koyduk mu? Şuradan da hemen abi yeni iş geldi. Of, ne çok iş geliyor lan. Bunu ver abicim. Şimdi almadığımız işler. RAM abi, RAM. 1. Bunu boş ver. 2 RAM. 2 tane daha RAM sipariş verelim 16 GB'lık. Abi ben slot yapsam mı acaba ya? Şöyle 3 tane vereyim de bari. Bir de aga yatalım hemen. Ve artık eşyalarımız gelsin ya. Oh sonunda. Şu an en yani beni zorlayan buydu. Çünkü hani ilk defa böyle anakart falan açtım ya. O biraz zorladı. Neyse olsun. Yani zaten böyle böyle alışacağız de niye çalışmıyor bu? Burada ne takıl değil lan? Abi bu ne alaka, ben bunu nereden göreyim? Çalıştır. Kasasında takalım da bari hemen. Tamamdır, bu oldu. Şimdi bunu hemen şey yapalım. Abi çok şey var. Yetiştiremiyorum. Bunu ha tamam. Buydu. Aga bu iki tane iki tane nedir böyle ya? Şunlara bak. Çıkart abi. Şuradan hemen bir tane RAM'i çıkart. Abi biz çalıyoruz yani. Kaçtı lan? Merak ettim ha. 8 GB. 16 GB'lık nerede? Abi biz verdik ya. Abi not gelmiş. Ha gelmemiş lan, iyi. Abi 2.8'lik taksak olur mu? Bence mantıklı. Dur lan ben bunu 2.8'lik takarım. Install de. Aa bu da bozuk ama abi. Şimdi şuna bir girelim. Biz kaçıncı gündeyiz? 18. günde. Abi bunlar çok daha sonra gelecek. Bunlar ne iş abi? Upgrade et diyor. Tamam. Bunlar daha benim elime gelmedi. Ha bu geldi. Bunu yapalım. Şimdi gir abi buna. Şuradaki şeyi çıkartmıştık biz. 600'lük şuraya tak abi. Kablolar. Kabloları ne yapacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. Ne olur bana gösterin abi. Vallahi. Şöyle başka ne var lan? Başka da bir şey yok herhalde. Tam taktık. Şimdi buna Run 3D markı yapacağız. Daha demin hata vermişti biliyorsunuz ki. İnşallah bir daha hata vermez. Çalıştır bakalım. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Şu Run 3D'yi yap bakalım. Tamamdır, bu işte yaptık. Bununki tamam. Bir kasası mı var lan bunun? Oğlum bu ne? Kaç tane kasası var lan bunun?
İnşallah başka bir şey çıkartmamışızdır. Çünkü hem ben daha burayı açmam abi. Boşuna şey yapma. Bu ne abi? Bu neyin? Allah o neyin olduğunu bilmiyorum ama artık benim oldu. Çaldım abi. Kabloları hiç aynen öyle yapmaya gerek yok. Sadece bir tanesi tamam değil mi? Bakayım. Aynen. Aç abi şu hemen RAM'leri şey yapalım. Bak bugün düzgünce para kazanamadık. Çünkü çok sıkıntı oldu abi. 8 GB'mış lan bu. Al abi. Tak abi, tamamdır. Hemen şimdi bunda abi eksik vaka acaba neydi ya? Ulan eksik diyor ama her şeyi de yaptım. Yapmadım mı? Yaptım. Şu kablolarını takalım. Başlat. Bir şey diyor mu demiyor. Tamam. Bunda da bayağı bir şey yüklüymüş lan. Tamamdır bu. Koy abi buraya. Bu tamam. Bu da 16 GB RAM diyor. Bir şey daha var ama. Son günü geçti mi diyor. Bir şeyler diyor. İnşallah son günü geçmemiştir. Abi elimde yok yani, ben ne yapayım? Abi inşallah son günü geçmemiştir ya. Oğlum 8 GB RAM'den de hep 16'ya geçiyorlar ha. Ha kendiniz takamıyorsunuz mu ya? Al taktım abi, taktım. Kapağını tak bari. Başlat. Sıkıntı var mı? Yok gibi. Ama burada bir şey eksik diyor. Ama tamam ya, bu da oldu. Onu boş ver. O zamanı geçti, o yüzden diyor öyle. Bu da 16 GB RAM takılacak. Bunu zaten çıkartmıştık biz. İyi yapmışız. Şimdi abim ne yapacağım ben sana? 16 GB. Aha bitti. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Abi biz bunları satalım. Zaten bir şey etmiyor, bakıyorum. Takılıyor mu lan bu? Abi uyumsuz uyumsuz diyor ama bence olur lan bu. Ama takılmıyor işte. O yüzden satacağız. Hem paramız olur. Şu an hiçbir şeyimiz yok. Şu an onu anladım. Bunu da sat abi bari. Ama dur lan, bunu satma. Bu uyumsuz değil. Bunu da sat. Bozuk zaten o. Bunu da sat. Şimdi biz kaçıncı gündeyiz? 18, 22. Yarın bir tane daha gelecek. O yüzden yatalım direkt. Hah, eşyalarım geldi. Abi bu neden böyle şey oldu? Uyumsuz diyor. Abi nasıl uyumsuz olabiliyorsun?
Bunu o zaman boş ver. Al şunu. Aga al bunu. Direkt şöyle, nerede lan onu? Neredesin? Bir hani? Ha, 1 terabayt. Tak abi buraya. Kapat. Kablolar ne yapıyorduk? Şunları takacağız böyle. Şunu taktım mı şuraya. Bunlar zaten şeyin, tamam bunları biliyorum da. Zaten onlar da takılacak abi. Aa, 1.5 GB olmuyor. Kabul etmedi. Dur oraya da bir şey takarız. Sıkıntı yapmayalım o yüzden. 500 GB var zaten. Şöyle install 500 GB. Tak abi buraya. Kapat. 500 GB, ha tamam. Oldu lan, iyi bari ha. Bir anda korktum olmadı diye de. Çünkü olmazsa büyük bir sıkıntı olacak. Ya şimdi buradakileri mi takıyoruz? Neyse takalım buradan. Bilgisayarı da başlat. Aga error verdi ya. Şimdi kapat, bir daha başlat. Bakalım bu sefer error verecek mi? İyi, vermedi. Tamam, bu doldu. Şimdi bunları hemen bir satalım. Bunu sat. Bunu da bu go to diyor, bir şeyler diyor. Bunu sonra yaparız. Bunu da ver. Ha, bunu niye go to diyor? Neyse agalar, ben bunları video dışında çözerim. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.